Türkiye Osmanlı'dan beri Cumhuriyet döneminde bir kalkınma serüveninden geçmektedir. Benim çocukluğumda hatırladığım Türkiye, 1960'ların 70'lerin sonundaki Türkiye, işte bizim köyümüzde elektrik yoktu. Amerika'dan gelen süt tozları kazanlara konulup okulun önünde süt yapılarak, Amerika'dan gelen unlar yakındaki bir fırına gönderilerek ekmek yapılarak bize gıda yardımı yapılan bir Türkiye vardı. Yani bugün bizim Somali'ye ve diğer muhtaç ülkelere yaptığımız gibi yardımlara bir bakıma muhtaç olan bir Türkiye vardı. Demek ki 1960'lardan bugüne kadar biz epey bir serüvenden geçtik. 1980'lerin başlarında bizim Türkiye ekonomisi tamamıyla tarıma dayalı, çok az sanayi ürünü olan bir ülke konumundaydı. Yılda 1,5-2 milyar dolar ihracat yapıyorduk ve ihraç ettiğimiz ürünler de incir, üzüm, işte krom madeni, fındık gibi birkaç kalemden ibaret. Ondan sonra rahmetli Özal devri başladı 1980'lerde ve rahmetli Özal Türkiye'ye yeni bir vizyon verdi. Türkiye'yi dünyaya açtı. Daha doğrusu açma sürecini başlattı. Bizim Anadolu'daki Türk insanına özgüven verdi. Elinden tuttu. Dünyanın her tarafına götürdü. Bizim Anadolu insanı da dünyanın diğer gelişmiş ülkelerinde veya da başka ülkelerindeki insanların kendilerinden de farklı olmadığını, onlarla birlikte iş yapabileceğini, onlara mal alıp satabileceğini gördü. İşte o başlayan süreç, inişli çıkışlı, birçok talihsiz olayı da yaşayarak, darbeler, muhtıralar, tekrar darbeler ve birçok talihsiz antidemokratik şeylerden de geçerek 2003'e kadar geldik. 2003 yılında ise Sayın Başbakanımızın liderliğinde yeni bir dönem başladı. Artık sivil siyasetin, halkımızın temsilcilerinin kendine güvendiği, işi bürokratlara taşeron olarak vermediği, halkın iradesini kendi eliyle kullanmaya öncelik verdiği bir dönem başladı. Ve halkın hissiyatına tercüman olan bir dönem başladı. Ve bu dönemde ülkemiz her açıdan kabuk değiştirdi. Ekonomik açıdan 1970'lerden 80'lere, 80'lerde Özal'la birlikte 2003'e kadar gelişimizde 2003 senesinde, 2002 sonunda ihracat tutarımız 35 milyar dolar seviyesine varmıştı. Ama o günden bugüne 2011 senesi sonu itibariyle 135 milyar dolar ihracat yapan, dünyanın 17. büyük ekonomisine sahip olan, kişi başına milli geliri 10.700 dolar olan bir Türkiye'ye geldik. Dolayısıyla bu geriye baktığımız zaman bizim gurur duyduğumuz, ülkemizle ve başarılarımızla onurlandığımız bir gidişat. Bunun yanında ama resmin bir de öteki tarafı var. Öteki tarafına baktığımızda ise bizimle aşağı yukarı aynı nüfusa sahip olan Almanya'nın geçen yıl yaptığı ihracat yaklaşık olarak 1,5 trilyon dolar. Bizim ihracatımız ise 135 milyar dolar. Yani Almanya bizim 10 katımızdan fazla ihracat yapıyor. Yine aynı Almanya ile karşılaştırdığımızda bizim makine sektörümüz makine ihraç ediyor. İhraç ettiğimiz makineyi tarttığımızda kilogramını 10 dolara ihraç ettiğimizi görüyoruz ortalama olarak. Almanya ise ihraç ettiği makinenin kilosunu 100 dolara ihraç ediyor. Aynı şekilde İsviçre'ye bakıyoruz. İsviçre bizim Konya büyüklüğünde olan bir ülke. Ama İsviçre 185 milyar dolar ihracat yapıyor. Ve ihracatın aşağı yukarı tümüne yakını yüksek katma değerli, yüksek teknoloji ürünleri. Bizim tabii bu durumu kabullenip biz böyle devam edelim, bu durumumuz da iyidir canım diyememiz mümkün değil. Dolayısıyla Sayın Başbakanımız geçen yıl bir yeni vizyon açıkladı. Buna 2023 yılı Türkiye vizyonu dedik. Bu vizyona göre biz bugün bulunduğumuz konumdan 2023 senesine geldiğimizde yılda 500 milyar dolar ihracat yapan, kişi başına milli geliri 25 bin dolar olan ve dünyanın kalkınmış en büyük 10 ekonomisinden birisi olan bir ülke olmaya amaçlıyoruz. Ama dikkatinizi çekerim. Buna ulaştığımızı varsaydığımızda bile 11-12 yıl sonraki bizim hedefimiz bugün Almanya'nın bulunduğunun üçte biri. Dolayısıyla bunu da Sayın Başbakanımız söylerken yani varacağımız nihai hedef olarak şüphesiz söylemedi. Ama biz Türkiye'yi dünyanın en güçlü ülkelerinden birisi yapmak için geçeceğimiz bir ara hedef olarak bizlere gösterdi. İnşallah ondan sonra belki 2040 vizyonumuz bizim İşte 2 trilyon dolar ihracat yapan, dünyanın ilk 5 büyük ekonomisinden birisi olan bir ülke olmak olacaktır. Tabii o konuda belirlenmiş bir hedef yok ama yani bu gidişat onu göstermektedir. 2023 vizyonunu biz gerçekleştirebilsek ondan sonra şüphesiz yeni hedeflere koşacağız. Şimdi bu genel girişten sonra bu 2023 vizyonuna ulaşmak için bizim ne yapmamız lazım? Yani biz şu andaki gidişimizle, bu iş yapma şeklimizle hakikaten şu andaki ekonomik seviyemizden 2023 vizyonuyla açıklanan seviyelere varabilir miyiz diye sorduğumuzda benim kanaatim varamayız tabii ki. İşte bu amaçla hükümetimiz geçen yıl yeni bir bakanlık kurdu ve bakanlıkları yeniden yapılandırdı. İşte burada Bilim Sanayi Teknoloji Bakanlığı kuruldu. Bu isim çok önemli. Hükümetimizin ve Sayın Başbakanımızın vizyonu ve anlayışı şu ki biz 2023 yılı vizyonuna varmak için bilimi ve teknolojiyi sanayiyle iç içe getirmemiz lazım. Ve Türkiye'nin yüksek teknolojiye dayalı bir sanayiye geçmesi lazım. Yani artık bizim de ihraç ettiğimiz makineler tabii birdenbire 10 dolardan, kilogram 10 dolardan, kilogram 100 dolara varmasını beklemiyoruz ama gittikçe sanayimizin içindeki yüksek katma değerli ürün payının artmasını bekliyoruz. Ve 2023'e doğru giderken bizim de Almanya gibi artık pahada ağır, yükte ağır değil de pahada ağır mal ihracatımızın artmasını amaçlıyoruz. Bunun için tabii yapmamız gereken temel yapısal değişiklikler var. Sağlıkta yaptığımız gibi mesela Türkiye 10 yıl öncesine kıyasla bugün sağlıkta inanılmaz bir seviyede. Bunun en güzel örneklerinden birisi Türkiye'de 18 yaşından birisi hasta olduğu zaman kim olduğu, kimin çocuğu olduğu, hangi ülkenin vatandaşı olduğundan bağımsız olarak gidip devletimizin herhangi bir hastanesinde tedavi olabiliyor. Bu bizim devletimizin, bizim Sayın Başbakanımızın gösterdiği bir merhametin göstergesidir. Dünyada hiçbir örneği olmayan çocuğa ve sağlığın ne kadar aziz olduğuna, insan sağlığına verilen önemin altını çizen bir şeydir. Böyle bir seviyeye gelmesi için bizim sağlık sistemimizin, Sağlık Bakanlığı'nın çok temel yapısal değişiklikler yapması gerekmiştir ve hala o yapısal değişikliklere devam etmektedir. Aynı şekilde Ulaştırma Bakanlığımız Artık uçakla seyahat eden insan sayısı kat be kat artmıştır. Türkiye'de 15.000 kilometre bölünmüş yol yapılmış. Hızlı trenlerle işte Ankara ile Eskişehir, Ankara ile Konya birbirine bağlandı. Yakında İstanbul'a hızlı tren gelecek. Daha sonra Sivas'a hızlı tren gidecek. Yani çok büyük hamleler yapılmış. Ama bunlar sağlık alanında, işte ulaştırma alanında yapılan bu tip yapısal değişikliklerin mutlaka Türkiye'nin bilim teknoloji altyapısında da yapılması lazımdır. Ne demek istiyorum? Var olan üniversite düzenimizle bizim bu arzu ettiğimiz gelişmeleri sağlamamız mümkün değildir. TÜBİTAK'ı mutlaka reforme etmemiz lazım. Yapısal temel değişiklikler yapmamız lazım. Yeni araştırma enstitüleri kurmamız lazım. Yapmamız gereken çok şey var. Üniversitelerle sanayiyi çok kolayca işbirliği yapan, beraber ortak hedeflere yürüyen birimler haline getirmemiz lazım. Dolayısıyla bizim Türkiye'yi bilim, teknoloji ve sanayi açısından bir bütün olarak ele alıp bununla ilgili bütün paydaşları, kendi yapılarını, birbiriyle etkileşimlerini yeniden tanımlamamız gerekiyor. Bu kapsamda bizim Türkiye'ye genel ekonomik hedefler haricinde özel bazı hedefler de göstermemiz gerekiyor. Mesela bu bölgesel uçak projesi, bugün burada toplantıda görüştüğümüz bölgesel uçak, Türkiye'nin bir bölgesel uçak geliştirmesi ve üretmesi projesi böyle önemli bir projedir ve ufuk açıcı, Türkiye'deki bilim adamlarına, sanayiye hedef gösteren bir projedir. Bu tip projeler çok önemlidir. Mesela Amerikan Başkanı Kennedy 1960'ların başında Amerika'ya şöyle bir hedef gösterdi. Dedi ki 1960'ların sonundan önce biz Amerika olarak Ay'a insanlı bir uzay aracı göndereceğiz. Ay'da dolaşacaklar ve canlı olarak geri gelecekler. Bu hedefi gösterdi. Sonra 2-3 hafta sonra da kendisini öldürdüler. Ama Amerika Kennedy'nin koyduğu o hedefi yerine getirdi. Ve 1969'daydı zannederim. Ben onu seyretmiştim o zaman bir şekilde televizyondan. Ay'a adam gönderdiler ve 3 kişi Ay'a kondu, dolaştı ve geri geldi. Ama bu hedef tabii Ay'a gidip de oradan altın veya elmas bir şey alıp gelmediler. Böyle bir işlem, yani böylesine zor bir hedefe ulaşmak, ekonominin ve bilim camiasının her hücresini gıdıklayan, harekete geçiren projelerdir. Bunu yapmak için birçok ara yeni teknolojiler geliştirilmesi gerekti. Birçok çalışmalar yapıldı, gruplar oluşturuldu, yeni bilim adamları, yeni bilim kolları oluşturuldu.
Ay'a gidip gelmenin neticesinde Amerika bilim ve teknolojide birkaç gömlek yukarıya çıkma imkanı oldu. İşte bizim de bu bölgesel uçak projesi Ay'a gitmek kadar zor olmayan ve bizlerin doğru şeyleri yaptığımız takdirde 5-10 senede hayata geçirebileceğimiz bir proje ve ekonomimiz için de çok manası olan bir proje. Yani Ay'a gidip gelmenin doğrudan bir ekonomik faydası olmayabilir ama şimdi bizim Türk Hava Yolları artık dünyanın en iddialı hava yollarından birisi. Ve Türk Hava Yolları'nın yüzlerce bölgesel uçuş yapan uçağa ihtiyacı var. Bizim Türk Hava Yolları'nın bu ihtiyacını karşılamak için bir alternatifimiz kalkıp Boeing'den, Airbus'tan bu uçakları satın almaya devam etmek olabilir. Ama diğer bir yol, doğru yol ise madem böyle bir müşterimiz var ve bu müşteri kendi şirketimiz, bunu kendimiz üretelim. Bu finansman kendi şirketimize aksın ve kendi şirketimiz ayağa kalksın ve böylece biz hem Türk Hava Yolları'nın ihtiyacını karşılayalım ve hem de yüksek teknolojiyi üreten, böyle bir teknolojiye sahip olan bir altyapıya sahip olsun. Aynı şekilde bizim için tabii tek hedef bölgesel havayolu, hava aracı üretmek değil, uçak üretmek değil, bizim başka hedefler de koymamız lazım. Mesela diyebiliriz ki biz 2040 yılına kadar Mars'a bir insansız uzay aracı gönderelim. Mars'tan toprak taş numuneleri alsın ve dünyaya geri gelsin. İşte bunu yapabilen bir Türk bilim ve teknoloji dünyası neyi yapamaz ki? Bu tip bize büyük hedefler lazım ve bu hedeflere varırken biz birçok konuda ileriye gideceğiz ve ekonomimiz belki 500 milyar doları da kolayca aşacak. Aynı şekilde bizim ülkemizin enerjiye ihtiyacı var. Bizim vizyon bir projemiz mesela enerji sahasında olabilir. Toryuma dayalı mini nükleer santral geliştirmek konusunda bizim bütün bilim dünyamızı çalışmaya çağırıyorum. Yabancılarla da işbirliği yapabiliriz. Bu insanlığın ihtiyacı olan bir şey. Yani hem çevreye zararı olmayan hem de uzun yıllar az miktarda bir nükleer malzemeyle enerji üretecek bir şey. Böylece petrole dayalı olan enerji üretimini ve hidrokarbonlara dayalı olan atmosferi mahveden enerji üretiminden temiz ve güvenilir nükleer enerjiye geçmek bizim dünyamızı, bu biricik yuvamızı korumakta da bize faydalı olacaktır. Şimdi bu söylediklerimi şöyle bir toparlayacak olursam, bizim Türkiye'de yapmamız gereken şey bilim ve teknolojik kalkınma için uygun bir ekosistem oluşturma problemidir. Bundan şunu kastediyorum. Biz mesela portakal yetişecek bir ekosistem oluşturursak, yani oranın hava sıcaklığını, nemini, rüzgarını, dağını, tepesini portakal ağacının sevdiği hale getirirsek, hiç bize portakal ekmesek bile günün birinde bir kuş bir portakal çekirdeği getirir, oraya bırakır ve portakal kendiliğinden büyür. Veya bunun tersini düşünürsek, biz portakalın yaşaması için olan uygun olmayan bir ekosistemin içine yetişmiş bir portakal ağacını koysak bile o portakal ağacı kısa bir süre sonra kurur gider. Demek ki bizim yerli otomotiv, yerli bölgesel uçak, yerli şu, yerli bu, yüksek teknolojiye dayalı herhangi şeyi düşünürsek düşünelim. Bizim asli yapmamız gereken şey devlet olarak bunların neşvünema bulmasını sağlayacak ekosistemi oluşturmamızdır. Yani ona uygun kanun düzenleri yapmamız, kanun düzenlemelerini yapmamız, üniversitelerimizi ona göre yeniden düzenlememiz, sanayimizin önünü açmamız, yeni araştırma enstitüleri açmamız, finansman mekanizmalarını geliştirmemiz, startupların önünü açmamız, yani bu işlerin olması ve ayakta kalmasını sağlayacak sistemi kurmamız lazım. Bunu kurduğumuz zaman zaten bu bölgesel uçakta, işte mini nükleer santralda, Merih'e gitmekte ve başka bütün projelerde biz istemesek bile kendiliğinden hayata geçecektir. Ve ben bunun olacağına inanıyorum. Türkiye'nin çok parlak bir geleceği olduğunu görüyorum. Allah bize bir zeval vermesin inşallah. Bu yolda ilerlemeye ülkemizin devam edeceğine, 2023 hedeflerine ulaşacağımıza ve aşacağımıza inanıyorum. Sayın Başbakanımıza da, hükümetimizde de, bakanlarımızda da bu vizyon var. El birliğiyle, açık fikirlilikle doğru iş yapan insanların elinden tutar ve gereğini yaparsak bunlara ulaşacağız inşallah. Teşekkür ederim.